Merhaba değerli izleyiciler, AlpHa Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu an sadece kısa bir video çekeceğim. Bir şey göstermek için çekiyorum bu videoyu. Benim bir blog sayfam var. Bu blog sayfası içerisinde teknoloji, yapay zeka, oyunlar, gündem değerlendirmesi ve bunun gibi bir sürü konu hakkında yazılar paylaşmaktayım. Bunu bayağıdır yapmaktayım aslında ama şu an tanıtmak niyeyse aklıma geldi. O da benim <laughs> biraz gecikmem diyebiliriz. Şimdi burada mesela size birazcık sistemde gezdireyim. Burada en son yazdığım yazı var. Telefon sektörü şimdi karışacak. Belki de karıştı bile başlığı altında. Yapay zeka ile alakalı ChatGPT'nin GPT'ler özelliğini inceleyen bir yazım var. Ücretli yapay zekaları karşılaştıran bir yazım var. GPT-4o ve ChatGPT Plus'ı inceleyen bir yazım var. Burada Hades 2'nin ilk değerlendirmesini yapmışım. Onun altında da GPT-4o modelinin duyurulduğu zaman yazdığım bir yazı yer almakta. Siz sadece bir konuyla ilgileniyorsunuz. Etiketler kısmından sizi ilgilendiren etiketleri burada görebilirsiniz. Mesela siz sadece kulaklıkla alakalı yazılara bakmak istiyorsunuz. Burada bütün kulaklıkla alakalı yazılarım yer alıyor. Veya siz sadece oyunla alakalı içeriklerime bakmak istiyorsunuz. Burada oyuna basarak oyunlarla alakalı incelemelerime bakabilirsiniz. Bir 40'a yakın yazım var, hatta 40'tan fazla yazım olabilir, bilmiyorum. O civarda bir yazım var. Eğer ki ilginizi çeken bir konu varsa bakmak isterseniz değerlendirebilirsiniz. Bundan sonra da yazılar paylaşmaya devam edeceğim. Eğer ki isteğiniz dahilinde bir konu olursa o konular üzerinden de yazılar paylaşabilirim. Sadece bunu anlatmak için bu videoyu çekiyordum. O yüzden videonun burada sonuna gelebiliriz herhalde. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.